Şair diyor ki, bu vatan kimin? Sonra kendi de cevap veriyor. Bu vatan ileri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup tam ercesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir. İşte biz bu müzede bunu anlatıyoruz.
Bu vatan kimin? Bu soruyla başlayan bir belgesel, Müzelik Öyküler Belgeseli. Çanakkale Deniz Müzesi'nin öykülerini dinlerken yüreğiniz titreyecek. Bizim öyle oldu.
Tabii her müzenin kendince çok kıymetli e, hikayeleri, öyküleri vardır. Bizim müzemizde de bunlardan çokça var ama öne çıkan birkaç tanesini ifade etmek isterim. Bunlardan bir tanesi, biz Uluç Ali Reis denizaltısını burada e, ziyarete açarken Dumlupınar ve Atılay denizaltılarının adına, onların anısını güçlü tutmak için Uluç Ali Reis'i özellikle Çanakkale'ye getirdik. Dumlupınar'ı hatırlatmak isterim. dört Nisan bin dokuz yüz elli üç Dumlupınar denizaltısı NATO tatbikatından dönmekte. Gece yarısına doğru Navolant Şilebi ile çok ciddi bir çarpışma geçirir Naraburnu açıklarında. Bu çarpışmanın etkisiyle Dumlupınar dibe doğru inmeye başlar hızlıca ve ilk çarpmanın etkisiyle de çok büyük bir bölümü geminin hasar alır ve şehit olur içindeki mürettebat. Sadece yirmi iki kişi dokuzuncu bölmede, yani tam anlamıyla benim sancak tarafımda kalan Uluç Ali Reis'in dokuzuncu bölmesine denk gelen bölmede kurtarılmayı beklemektedirler. Saatler ilerlemektedir. Selami Üstçavuş çok genç bir denizci, çok genç bir yürek. Yukarıda gönderilen kurtarma şamandırasındaki telefon hattıyla kendisini kurtarma faaliyetini yöneten komutanla bir görüşmesi olur. Bu görüşmede komutan der ki, Selami, evladım sizi kurtaracağız. Çünkü çok ciddi bir çalışma yürütülmektedir. Hakikaten saatler süren ve hatta ve hatta birçok personelin de canını hiçe sayarak başlattığı bir kurtarma faaliyeti bu. Dibe dalarlar, geri çıkarlar, bir daha dalarlar. Saatler geçmektedir ve hava da her zaman olduğu gibi Çanakkale'de şu anda da rüzgar var ve o gün de vardı Nisan ayında, son derece ciddi bir fırtına vardır o gün.
Ve Selami'ye komutanı, Selami sizi kurtaracağız, merak etmeyin evladım dediğinde tabii ki Selami e, denizaltıcı olarak, denizaltıcılığın e, ne kadar özel ve meşakkatli bir meslek olduğunu da bildiğinden, komutanım ailelerimize selam söyleyin, bizi kurtaracağınızdan eminiz, vatan sağ olsun der. Evet, biz böyle bir e, ecdadın evlatlarıyız. Böyle bir durumda vatan sağ olsunu içimizden kaç kişi diyebilir?
Biz böyle bir ecdadın evlatlarıyız. Müzelerin öyküleri vardır ve bazı öyküler hafızalarda acı izler bırakır. Dumlupınar Denizaltısı'nın öyküsü de onlardan biri. Gidin, Uluç Ali Reis denizaltısının içinde Dumlupınar Denizaltısı'ndaki son konuşmaların kayıtlarını dinleyin. Soluğumuz kesildi.
Dumlu, endişelenmeyin. Sizi kurtaracağız.
Komutanım, ailelerimize selam söylüyoruz. Bizi kurtaracağınızdan eminiz. Vatan sağ olsun.
Çanakkale Deniz Müzesi Komutanlığı, Milli Savunma Bakanlığı özelinde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bağlısı birinci sınıf bir askeri müzedir. Aslında bin dokuz yüz seksen iki yılında Çanakkale Müze Müdürlüğü adıyla kurulmuş. Daha sonrasında iki bin yılında birinci sınıf askeri müze olarak tescil edilmiş bir müze. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki Çanakkale Deniz Müzesi çok kapsamlı, çok zengin koleksiyona sahip bir müze. Bu nedenle birinci sınıf askeri müze. Ee, ve müzemiz yetmiş iki dönümlük bir alan içerisinde kurgulanmış. Asıl objesi ve en kıymetlisi e, Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bin dört yüz altmış üç yılında inşa edilmiş olan Çimenlik Kalesi. Yani namı diğer Kalay-ı Sultaniye. Zira şöyle geriye gidersek eğer, bin dört yüz elli üç İstanbul fethedildikten sonra Fatih Sultan Mehmet Han, Gazi Yakup Bey dönemin Beylerbeyi Gelibolu Beylerbeyi ve aynı zamanda dönemin donanma komutanı Yakup Bey'e şöyle bir ifade kullandığı biliniyor. Yakup, iki kale yaptıralım. Birinin adı Kilidül Bahir, diğerinin adı Kalay-ı Sultaniye olsun. Bunun sebebi şu: İstanbul'u koruma altına almak ve boğazlardan düşman gemilerinin geçmesini önlemek. İşte tam da bu noktada Kalay-ı Sultaniye dediğimiz kale bizim Çimenlik Kalesi, daha sonraki adıyla Çanakkale Deniz Müzesi'nin asıl objesi ve en kıymetli koleksiyonunu oluşturuyor. Türkiye'de günümüze kadar gelmiş, bozulmamış nadir kalelerden olduğunu söyleyebiliriz.
Çimenlik Kalesi'nin öyküsünü, Hasan Hulusi'nin öyküsünü dinlemek için gitmelisiniz Çanakkale Deniz Müzesi'ne. Özellikle dönemin kurmay başkanının atamızın Düztepe'de gözetleme yaparken çektiği, belki de dünyanın en güzel fotoğrafının öyküsünü dinlemek. O fotoğrafı ve fotoğrafı çeken makineyi görmek için müzeye gitmelisiniz.
Çanakkale Boğazı'ndan geçen gemiler jurnallerine Çanakkale geçildi yazmazlar. Çünkü Çanakkale geçilmez. Arkamda gördüğünüz gibi diyoruz ki dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Bu bir devir nasıl battı? Kimler bu başarıya imza attı? Kimdi bu kahramanlar diye şöyle bir baktığımızda bizim müzeden bir tane kahramanımız daha var. Biz bunu e, hikayesini müsaade ederseniz aktarmak isterim. Dardanos Bataryası Komutanı Üsteğmen Hasan Hulusi. Çanakkale muharebeleri çok yoğun, çok şiddetli bir şekilde devam ediyor. Hasan Hulusi'nin komutanı Hasan'ı çağırıyor ve diyor ki Hasan, bebek bekliyormuşsunuz. Sen git hanımının yanında bulun. Hasan belki de askerlik hayatında ilk defa komutanın emrine riayet etmiyor ve komutanım, ben burada çok mutluyum. Burada ailemle birlikteyim. Sizinle kalacağım ve çok büyük bir e, savaş bekleniyor. Zaten hali hazırda da o savaşın içindeler ama cepheler arası içeride ayrı muharebeler de oluyor zaman zaman. E, ben buradayım. Yalnız diyor, eğer kızım olursa ismini Didar koysunlar. Tabii bu haber gerekli yere iletiliyor. on sekiz Mart bin dokuz yüz on beş Çanakkale'de kıyamet kopuyor. Büyük bir deniz savaşı var ve Dardanos Bataryası da tabii ki ondan nasibini alıyor. O gün Hasan'ın bulunduğu sipere yağan yağmurun da şiddetiyle yıldırım düşüyor. Hasan ve silah arkadaşları şehit oluyorlar. İşte bu noktada bizim müzedeki sergilenen yemek kabımız ve kılıcımız Hasan'ın tam da istediği gibi ismini Didar koydukları hanımefendinin torunları tarafından müzemize bağışlanıyor. Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun, hakları ödenmez.
Düşünün bir. Atamızın yemek yediği çatalı, uyuduğu yatağı yakından görme fırsatı yakaladığınızı. İnanın gözlerimiz doldu.
Teşekkürler Atatürk. Bize bu belgeseli yapma özgürlüğü sunduğun için.
Acar botu bin dokuz yüz otuz yedi yılında Berlin'de inşa edilmiş bir gemi ve bin dokuz yüz otuz yedi yılında Cumhurbaşkanlığı deniz aracı olarak Türkiye'ye satın alınmış bir gemi. Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk sadece elli beş gün kullanabildiği Savarona yatına intikallerde Acar botunu kullanırdı. Dolmabahçe'den Savarona'ya ve yine aynı şekilde Dolmabahçe'den Ertuğrul yatına da Acar botunu kullanarak intikal ederdi. Nekahat günlerinin son döneminde Savarona'dan Dolmabahçe'ye yine Acar'la intikal etmişti. Ona ait e, duyguyu taşıyan her şeyi görmek e, bizler için son derece kıymetli. E, bu müzeye gelen ziyaretçileri de biz atamızın bir fiil içinde bulunduğu, e, bir fiil dokunduğu eşyaları ziyaretçilerimize çok özel günlerde e, ziyarete açıyoruz. Acar botu da bu noktada hakikaten öne çıkan bir değer. Atamızın denizle olan son bağlantısı e, Acar botudur. Bu da bizim için bu botu çok daha kıymetli, çok daha değerli kılmaktadır.
Çanakkale Savaşları'nın akışını değiştiren Nusret Mayın gemimiz de burada sergileniyor. Ancak Nusret Mayın gemisi müze gemi olarak hali hazırda özgür Türk karasularımızda Ege ve Akdeniz sahillerini dolaştığı için onu yakından görme şansını biz yakalayamadık. Ancak siz Milli Savunma Bakanlığı'nın web sitesi ve sosyal medya hesapları üzerinden geminin güncel rotasını takip edebilir, gemiyi yerinde gezebilir ve öykülerine bizzat tanıklık etme şansını yakalayabilirsiniz. Nusret Mayın gemisinin öykülerini dinlemek için yeni bir bölüm yapmak istiyoruz.
Uçarı Reis Denizaltı Müzesi buraya geldi. Ee, çok yoğun bir hazırlık içerisindeyiz. Ee, işte Türk halkının teveccühüne sunulacak, hatasız olmamız lazım. Bütün detaylar düşünülüyor. Bu çalışmalar esnasında bir haber geldi. Dediler ki komutanım bir misafirimiz var, sizinle görüşmek istiyor. Derhal dedim. E, aşağı indim Lumbarazı'na. Bizde Lumbarazı derler misafirlerin karşılandığı birliğin girişine. Baktım e, benden oldukça büyük yaşta bir beyefendi. Başında bir denizaltının kebi var ki o denizaltı şu anda hizmette de değil.
E, buyurun efendim, hoş geldiniz dedim. Kendisini tanıttı. E, emekli bir deniz astsubayı olduğunu söyledi. Şeref verdiniz dedim. Buyurun. E, içeri davet ettim. Dedi ki ben dedi buraya dedi sizi ziyarete geldim ama aslında başka bir şeyi ziyarete geldim dedi. Buyurun efendim dedim. Ben dedi gemimi ziyarete geldim dedi. Tabii hemen anladım Uluçali Reis e, gemisini, denizaltısını ziyarete geldiğini ama biz Uluçali Reis'i daha henüz tamamlamamışız. Bağlama çalışmaları devam ediyor. E, çok ciddi tersane personelimiz burada, kurtarma sualtı personelimiz burada. Dedim ki efendim e, müsaade buyurursanız ben e, daha sonra diyemedim. Dedi ki siz müsaade ederseniz ben gemimi öpmek istiyorum dedi. Şimdi bu noktada ben sözün bittiği andır dedim. Emir telakki ettim. Kendisi mesleki olarak büyüğümdür. Buyurun efendim dedim, gemiye gidiyoruz. Gemiye geldik, denizaltının üzerine çıktık. İnanın ben o sahneyi meslek hayatımda böyle duygulandığımı hatırlamıyorum. Kendisi denizaltının yelkenine sarıldı ve öptü. Ben bu denizaltıya yirmi bir yaşında katıldım ve oldukça da uzun bir süre çalıştım dedi. Gençliğim burada geçti dedi. Bu denizaltı benim evimdir dedi. İşte Bahriye böyle bir şey aslında. Denizcilik böyle bir şey. Yani denizcilik bir meslek değil, bir yaşam tarzı. Ve biz burada bir aileyiz. Gemiler de bizim evimiz. Ben bunu asla unutamam.
Gidin, Osmanlı Kaptanı Deryası Piri Reis'in Kitab-ı Bahriye'yi yazdığı kaleyi gezin. Atamızın denizle olan son bağlantısı Acar botunu görün. Çocuklarınızı, eşinizi, annenizi, babanızı getirin.
Çanakkale Deniz Müzesi'ni diğer müzelerden ayıran şöyle bir özellik var. Çanakkale Deniz Müzesi gerçek bir savaş alanı. Burası Çanakkale Muharebelerinde e, çimenlik tabyası olarak kullanılan, e, tam da şairin dediği gibi bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı diyebileceğimiz çok özel bir alan. Bu noktada biz müzemize gelen ziyaretçilerimize, öğrencilerimize, çocuklarımıza öncelikle buranın atalarının kanlarıyla sulanmış bir alan olduğunu hatırlatıyoruz ve bu noktada bu duyguyla gezmelerini, bütün objelere bu hissiyatla yaklaşmalarını temenni ediyoruz ki karşılığını da zaten gençlerimizin gözlerinde gördüğümüz o duygu, o ışıkla çoğu zaman alıyoruz.
E, çoğu zaman gözyaşları içerisinde misafirlerimizi uğurluyoruz. Bu da bizi e, tabii ki bir yandan onları üzdüğümüz için üzülüyoruz ama bu üzüntünün onlardaki duygu yoğunluğundan ve aslında gururdan kaynaklandığını biliyoruz. Biz de bu duyguyu onlara yaşattığımız için Türk Silahlı Kuvvetleri adına Çanakkale Deniz Müzesi'nde gurur duyuyoruz.